Merhaba arkadaşlar. Biz bugün beş temel rengimizi öğreneceğiz sizinle. Evet. Şimdi bu elimle gösterdiğim rengimiz kırmızı. Çilek ve karpuzun rengi. Öğrendik mi? Evet. Bu gördüğümüz renk sarı. Güneşin rengi. Öğrendik mi? Evet. Peki etrafımızda gördüğümüz ağaçların rengi ne renk? Tabii ki yeşil. İşte bu renk yeşil. Peki kışın en çok yediğimiz meyvenin rengi, portakalın rengi turuncu. Ya şöyle bir kafamızı kaldırıp gökyüzüne baktığımızda bulutların rengini görüyoruz burada. Açık mavi. Mavi de diyebiliriz. Mavi. Öğrendik mi? Hadi bakalım. Hangisi sarıydı? Sarı renk hangisiydi? Bu. Hangisi kırmızı? Bu. Evet, bir konuk oyuncumuz geldi. O mavi. Sarıyı ver bakalım bize. Evet, kırmızıyı ver. Evet, turuncu, turuncu, turuncu istiyorum. Teşekkür ederim. Maviyi ver, maviyi ver. Mavi, o mavi değil ama. Mavi rengi ver. Maviyi bulamıyor arkadaşımız. O kırmızı. Maviyi vereceksin. Mavi. Maviyi ver, maviyi. Arkadaşımız oyundan çıkıyor arkadaşlar. Bakın, bu bir mavi renk. Videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.